Evet, gelelim şu Kübra'nın YouTube kanalına. Arkadaşlar diyor, biz YouTube kanalını açtık. Sırf kendimizi tanıtabilmek için orada çorap satıyoruz diyor. Bizi direkt YouTube kanalından seyredebilirsiniz diyor. Ben çocuk geliştirmeyi okudum diyor. Ben de buradan Kübra'ya şunu sormak istiyorum. Kübra, bak yeğenim, ben hep sana amca gibi davrandım. Yine amca gibi nasihat vereyim sana. Sen çocuk geliştirmeyi okudun ama sen neden kendini geliştiremedin? Kendini geliştiremeyen bir Kübra nasıl oluyor da bir çocuğu geliştirecek? Soru burada. Çıkmışsın yanındakine, Donald'cıya böyle bakıp bakıp duruyorsun ama ne hikmetse bir türlü kendini geliştiremiyorsun. O adam seni arkasına almış kuyruk gibi bir sağa savuruyor, bir sola savuruyor. Kübra, kendine gel kendine. Kendine gelmezsen yarın bir gün çocuk olduğunda kendi kendine ister istemez geleceksin ama o zaman zaman da çok geç olmuş olacak. Bundan sonra diyemeyeceksin ki arkadaşlar bu sefer YouTube kanalını açtık, çorap satıyoruz da. Ya çorap satıyorsunuz da niye bir gibi pazarda, çarşıda böyle çorap satarken, bir şeyler satarken bir videonuz yok? Milleti kandırmayın. Kübra. Abo! Bu Kübra'nın ahı seni asla ve asla iflah etmeyecek. Çünkü sen ne Kübra'ya bir eş olabiliyorsun, ne Kübra'ya bir yoldaş olabiliyorsun. İnsan sevdiği kadını böyle yayınlarını çıkartıp da arkadaşlar arkadaşlar dedirtmez.